Arkadaşlar selam, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün beraber hastane doğum çantası hazırlıyoruz. Tam 34 artı 5 günlük hamileyim. Yani 34 hafta artı 5 diyeyim size. 35'te diyebiliriz artık. Bugünlerden sonrası artık erken doğum olabilir. O yüzden bir an önce artık hazırlamak istedim. Çünkü gece <laughs> rüyalarıma girmeye başladı. Bir sürü video izledim. Doğum yapmış arkadaşlarımdan da fikir aldım. Doğum yapan diğer YouTuber arkadaşlarımızın videolarını izledim. Doğumdan sonra da bunu açıklamışlar. Neler alınabilir, neler alınmaması gerekiyor vesaire gibi. Doğurmayan arkadaşlarımızın videolarını da izledim. Hali hazırda ben de daha doğurmadım. Fakat o kadar çok video izledim ki yani hepsinin ortalamasını alarak bir video düzenleyeceğim şu anda. Çok da uzun olmasını istemiyorum. Bilgilendirici güzel bir video olsun. Zaten kaç başlığa ayırdığımı da sizlere söyleyeceğim ve notları da şu yan taraflara ekleyeceğim. Umarım güzel, verimli bir video olur. Hazırsak başlayalım. Toplamda 3 tane hurç yaptım. 2 tanesi minik ve bir tanesi büyük. Bu büyük sarı olan arkadaşlar benim kişisel eşyalarım. Yani bunları ben başlık başlık düzenledim. Şöyle size de gösteriyorum. İşte kağıt havlu, normal el havlusu, yetişkin kilodu, ıslak mendil, 10 adet ağız mendili, pet, sütyen, kilot, terlik, 3 tane çorap, temiz çarşaf, yastık, 3 adet pijama, 1 adet ince battaniye, 1 adet kalın battaniye, müslin örtü, puset örtüsü vesaire şeklinde burayı düzenledim. Yine burada 2 tane daha hurcum var. Bunları da kısaca bahsedeyim sizlere, ardından bunları açarak inceleyelim. Burada da 2 tane hastane çıkışı kıyafeti, bir tane fotoğraf çekimi, bir tane zıbın kısa kollu, bir tane zıbın uzun kollu, bir tane tulum, 5 tane çorap ve eldiven, 2 adet emzik, 3 adet şapka, kaşık biberon, cam biberon ve pişik kremlerini koydum. Burada da arkadaşlar bebek temizleme pamuğu, bez, alt açma örtüsü, Süt saklama poşeti, göğüs kalkan seti, manuel göğüs pompası, 3 tane göğüs pedi, meme ucu kremi ve gümüş göğüs kalkanı var. Hali hazırda bunları ben hurçlara koydum ama şimdi bunları açarak beraber inceleyeceğiz. Şöyle ki ilk önce ben bebeğimin kıyafetlerinden başlamak istiyorum. Bunları aynı zamanda hemşireye verecek şekilde de düzenliyorlar. Fakat ben zaten küçük bir hurca yaptığım için şöyle düzenledim. Onları da size göstereceğim. Genelde hastane çıkışlarını tercih ettim. Çünkü hastane çıkışlarının içerisinde tüm takım oluyor. Şöyle göstereyim size. Böyle bir üst. Tatlı. Yine yeleği, önlüğü, altı, alt pijaması. Gördüğünüz gibi zaten burada çorap giydirmenize gerek olmayan çoraplı takımlar var. Şapkası ve zıbın yerine kullanılan şöyle incecik bir zıbın değil de böyle ince uzun kollu bir kıyafeti var. Genellikle bunlar giydiriliyor zaten, siz de biliyorsunuz. Bu şekilde hepsi tam takır. O yüzden ben hiç risk almadım. Direkt hastane çıkışı aldım yanıma iki tane. Gerçekten de çok güzel kumaşları, size de bu şekilde almanızı öneriyorum. Onun dışında arkadaşlar yine aynı şekilde bir tane daha aldım. Ben hastane çıkışı. Yani iki tane hastane çıkışımız oldu. Bunu yine fotoğraf çekiminde de kullanabilirim. Çünkü çok tatlı <laughs> bir takım. Böyle iki tane hastane çıkışı kıyafetimiz var. Ve bir tane de fotoğraf çekimi için aldım. Onu da şöyle göstereyim. Bunu annem almış. Çok süslü bir takım. Yine altı var. Şu şekilde. Güzel pembe bir şapkası. Önlüğü ve çorapları, eldivenleri var. Ayrıca arkadaşlar ben bir tane de tulum tercih ettim. Önden fermuarlı olması ve altına ayrıca çorap gerektirmeyen bir tulum olması çok iyi oldu. Size de bu tarz tulumlar tercih etmenizi öneririm. Zaten söylediğim gibi bir tane fotoğraf çekimi kıyafeti, bir tane tulumu, iki tane de tam takır hastane çıkışı kıyafetim var şu anda bebeğim için. Onun dışında ben bir tane askılı zıbın, bir tane de Yarım kollu zıbın aldım yanıma. Çok ihtiyaç olacağını sanmıyorum ama yine de yedek olarak bulundurmak istedim. Onun dışında iki tane daha şapka aldım. Zaten hastane çıkışların içerisinde şapkalar dahil ama yine de fazladan aldım. Eldiven ve çorap aldım arkadaşlar. Çünkü eldiven ve çoraplar hastanede çok yere düşebiliyormuş. Bu sebeple de fazla fazla almanızda fayda var. Ben 5 tane eldiven, 5 tane de çorap aldım. Onun dışında yine buraya cam biberon koydum. Bu Philips Avent'in cam biberonu. Bunu kullanmayı düşünmüyorum fakat ne olur ne olmaz diye yanımda bulunduracağım arkadaşlar. Cam alsanız daha iyi olur, daha sağlıklı. Anne memesine en çok yakın olan emzik setini aldım. Bu da Philips Avent'in. 2 tane var. Şöyle Mustela'nın pişik önleyici kremi. Zaten araştırdıysanız bilirsiniz. En çok bunu kullanıyor bütün yeni doğuracak arkadaşlarımız. Onun dışında yine sudo kremi aldım. Bilmiyorum kullanır mıyım ama yine de yanıma koymak istedim. Bakalım. Şimdi size bir şey göstereceğim. Hastanede genelde sütünüz gelmediğinde şöyle kaşık biberonlardan veriliyormuş mamalar. O yüzden ben de böyle bir şey tercih ettim. Size de almanızı öneriyorum arkadaşlar. Bu hurcumuz bu şekildeydi. Şimdi bir diğerine geçelim. Biraz önce de bahsettiğim gibi burada 5 eldiven ve 5 çorap var. Yine burada bir atlet şeklinde zıbın askılı. Bir tane de yarım kollu zıbın. 2 tane fazladan şapka koydum. Bu fotoğraf çekimi için kullanacağım takımı. Burada da hastane çıkışı kıyafetim var. Yine burada da bir tane daha hastane çıkışı var. Ve tulumumuz fermuarlı. 2 tane emzik, bir tane Mustela'nın pişik önleyici kremi, sudoku krem, cam biberon ve kaşık biberon. Bunların hepsi sadece bir hurç için hazırladığım takımlar. İkinci hurcumuza geçtik arkadaşlar. Bu hurçta daha çok bebeğimin bezleri, alt açma örtüsü, yine benim kendim süt sağma makinem, genellikle anne bebek ile ilgili ürünler olacak burada da. Şimdi kısaca bahsedelim neler var. Ben Morfix markasının bezlerini tercih ettim. Yeni doğan 15 adet Morfix yeni doğan bebek bezi kullandım. Bunları çantasına koyacağım. 15 adet bebek bezi. Ve bebek temizleme pamuğu.
Yine ben bunu Benri markasından almıştım gratisten. İçinde 60 adet varmış fakat ben bu kadar kullanacağımı düşünmediğim için yarısını boşalttım. Tahminen içinde 30 tane vardır. Bunu işte sıcak suyla beraber siliyorsunuz. Yine de yanıma tabii ki ıslak mendil alacağım ne olur ne olmaz diye. Yine o da Sleepy'nin ıslak mendili yenidoğan için. Yeni çıktı sanırım o da. Burada da Sleepy'nin alt açma örtüsü var. Şu şekilde uzun bir alt açma. Zaten yeni doğum yapacak arkadaşlarım bunlar artık hakimdir diye düşünüyorum. Alt açma örtülerinden de 5 tane aldım. Fazla fazla almış oldum bir nevi. Yine burada arkadaşlar kendim ile olanları da ekledim. Şimdi onlardan bahsedeceğim sizlere. Ben Mochi markasının şöyle göstereyim. Göğüs pompasını tercih ettim. Bu manuel olanı. Şimdi sütüm gelecek mi, gelmeyecek mi, ne olacak çok bilmiyorum. Bu yüzden hepsini almak istedim yanıma. Dediğim gibi Mochi markasının manuel pompasını aldım. Yine onu da kutusundan çıkardım. Şu şekilde eğer ihtiyaç olursa çıkarıp kullanacağım. Bunun dışında Lansinoh markasının meme ucu kremini tercih ettim. Bunu da şöyle göstereyim. Genelde bu kullanılıyor arkadaşlar. Çok güzel yorumları var. Ben hatta şimdiden kullanmaya başladım. Doğumdan bir öncesine kadar kullanıma başlanması öneriliyor. Size de tavsiye ediyorum. Şu markanın hemen göstereyim. Bir saniye. Evet. Şu markanın süt saklama poşetlerinden aldım ben. Yanıma 3 tane koyacağım. İhtiyaç olur mu olmaz mı yine bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Ve bakıyorum hemen ne kaldı. Bu gümüş kalkan setleri çok önemli arkadaşlar. Onlardan da bahsedeyim sizlere hemen. Şöyle. Bu şekilde gümüş kalkanlar var. Bu meme uçlarınız yara olmaması adına kullanmanız gerekiyor. Bunlardan kesinlikle edinin. Eğer alabiliyorsanız gümüş alın. Biliyorum biraz pahalı ama uzun süreli kullanacağınız için eminim faydasını göreceksiniz arkadaşlar. Yine bu şekilde tatlı bir koyma poşeti yapmışlar. Şöyle koyup sıkacağım. Kraft markasını ben göğüs pedini tercih ettim. Ondan da yanıma 3 tane alacağım. Şöyle göstereyim bunu da. Şu şekilde 3 tane yanıma koyuyorum. Bu arada gümüş kalkan koruyucumuzun da markasını göstereyim hemen. Şöyle. Bunları Baby Mall'den, E-Bebek'ten vesaire temin edebilirsiniz. Göğüs kalkan seti.
Ben yine göğüs kalkan setini de alıyorum yanıma. Dediğim gibi durum vaziyet neyi gösterir bilmiyorum ama yine de hepsini yanıma almak istedim. Bu hurcumda da bebeğimin bezinden tutun annenin bakım ürünlerine kadar var. Zaten yine sağa sola liste şeklinde ekleyeceğim. Şimdi büyük olan hurcumuza geçelim. Burada 15 adet Molfix'in yeni doğan bezi var. Ve yine bebeğimi pamukla silmek istiyorum orada. O sebeple de yeni doğan bebek temizleme pamuğu koydum. İçinde toplam 60 adet var. Ben yarısını koydum. 30 tane vardır şu anda içinde. Ve 5 tane de alt açma örtüsü aldım. Bu Sleepy markasının alt açma örtüsü. Burada yine gördüğünüz gibi süt saklama poşeti aldım yanıma. Ne olur ne olmaz. Fazla gelirse yine sağıp süt saklama poşetine koymayı düşünüyorum. Kraft markasının pedlerini aldım, göğüs pedine. 3 tane de göğüs pedi koyacağım. Ardından Mochi markasının manuel pompasını tercih ettim. Çok öneriliyordu. Bu sebeple Mochi markasını tercih ettim. Yine burada gördüğünüz gibi Lansinoh markasının da meme ucu kremini tercih ettim. Ve son olarak da göğüs kalkanı yine bir tane yanıma aldım. Yedek başlıkları da vardı. Şu şekilde. Son hurcumuza geçtik. Şimdi hemen son hurcumu kısaca anlatacağım sizlere. Burada daha çok müslin bezler, battaniyeler ve benim pijama takımlarım vesaire var. Hemen kısaca bahsedeyim. Burada ince bir müslin örtü tercih ettim. Onun dışında puset örtüsü. Aynı zamanda da bunu emzirme örtüsü olarak da kullanıyorum ben. Şöyle ince bir örtü. Burada yine kayınvalidemin yaptığı biraz kalın iki taraflı müslin örtümüz var. Yani toplamda iki tane müslin örtü, bir tanesi kalın ve bir tanesi ince, bir tane puset örtüsü, bir tane yine o yeni doğan hastane çıkış setinde içinden çıkan bebek battaniyesi. Bu orta kalınlıkta. Bir tane de kalın battaniye tercih ettim şu şekilde. Yani toplamda iki tane battaniyemiz var. Yine el yüz silmek için bir havlu alacağım yanıma. Ama dediğim gibi bunu almak zorunda değilsiniz. Ben bunları fazladan alıyorum. Burada bir tane havlu kağıt ayrıca yanıma alacağım. Nefes nefese kalıyorum. Normal midir?
Yine 10 adet ağız silme mendili. Yumuşak dokulu olması önemli arkadaşlar. Biliyorsunuz çok narinler. Daha yeni doğdukları için. 10 tane ağız silme mendili. Bir tane yenidoğan ıslak mendili. Şöyle poşetin içerisine koydum. Ne olur ne olmaz bir yerleri ıslatmasın diye. Emici külot bez. Şimdi bazı arkadaşlarımız birkaç tane almayı tercih etmiş ama durum vaziyetine gösterebilmediğim için ben poşeti koyacağım. Size de poşeti koymanızı öneriyorum. Ne olur ne olmaz dediğim gibi. Yine bir tane hastanede yatacağım yatağa sermek için çarşaf ve yastık takımı koyacağım. Dediğim gibi bunlar ekstra benim koyduklarım, koymak zorunda değilsiniz. Ama ayrıca pet alıyorum ben. Emzirme sütyeni bir tane koyacağım, bir tane de külot koyacağım. İhtiyacım olup olmayacağını bilmiyorum ama yine de koyacağım dediğim gibi. 3 tane de çorap koydum yanıma. Bunun dışında hemen şöyle bir bakıyorum. Hastanede giymek için terlik, normal ev terliği koyuyorum ben. Ve son olarak da yanıma 3 tane pijama takımı alıyorum. Bunların 2 tanesi sabahlık şeklinde, bir tanesi de elbise. Videolardan izlediğim kadarıyla elbisenin çok rahat olduğu söyleniliyor. Daha çok elbiseler tercih edilmiş. O yüzden bir tane elbise, 2 tane de sabahlık takım koyacağım. Yine aldıklarımın içinden de fotoğraf çekiminde kullanacağım pijamam var. Yani toplamda 3 tane takım koymuş oldum yanıma. Tüm bunlar dışında ekstra olarak yanıma alacağım kişisel bakım ürünleri var arkadaşlar. Bunları ben daha hazırlamadım çünkü hali hazırda şu anda kullanıyorum. Makyaj malzemeleri, tarak, deodorant vesaire. Onlardan da bahsedeceğim. Bunun için kendime küçük bir çanta yapacağım. Zaten böyle ekstra makyaj yapacak bir vaktimin olacağını sanmıyorum. Bu sebeple dediğim gibi küçük bir çanta hazırlayacağım. Yüksek ihtimalle doğuma gitmeden önce hazırlarım ben bu çantayı. Ama içerisinde bulunduracaklarımı şöyle size bir sayayım. Belki faydalı olur. Kişisel bakım ürünleri başlığı adı altında topladım bunları. Şampuan, duş seti, kuru şampuan, tarak, makyaj malzemeleri, maşa ya da düzleştirici, bilmiyorum hangisini koyarım. Diş fırçası, macun, havluyu zaten koydum ve nevresim takımını da zaten koymuştum. Bu şekilde.
Umarım keyif aldığınız güzel bir video olmuştur. Ben çok keyif aldım. Ve bunları daha sonra izleyip anı olarak bakacağım için mutluyum açıkçası. Onun dışında gerçekten de biraz artık ağırlaştığım için yoruluyorum konuşurken, <laughs> nefes nefese kalıyorum. Aksamalar olduysa kusura bakmayın. Dediğim gibi umarım keyif aldığınız güzel bir video olmuştur. Sizlere faydalı olabilmişimdir. Bu tarz videoların faydalı olduğunu düşünüyorum. Kanalıma abone olup, yorum yapıp beğenirseniz çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.